Tamer Karadağlı ve Tan Sağtürk'ün ataması ne zaman kararını verdiniz? Nasıl oldu? Bir dirençle karşılaştınız mı teşkilatlarda? Yani Tamer Bey için değil de Tan için biraz karşılaşmış olabilirsiniz bence ama bilmiyorum tabii. Yani çünkü o dönem hiç kimsenin beklemediği bir atamaydı. Özellikle Tan Sağtürk.
Yok, bu yeni dönemde ben de biliyorsunuz liyakatla gelen, hani sektöründe başarılı olduğu için Cumhurbaşkanlığı sisteminde sektöründe başarılı olan insanlar bu tarz görevlere getiriliyor. Aslında tam da sisteme uygun bir atama yaptık. İkisi de çok beğendiğim, çok başarılı bulduğum arkadaşlar. Hem eğitim geçmişlerine bakıyorsunuz, hem yaptıklarına bakıyorsunuz. Tam tersi Tan'la ilgili biz çok çok olumlu, çok olumlu aldık.
Öyle mi? Yok yani liyakatıyla ilgili zaten bir şüphemiz şeyi yok ya.
Ama %100'e yakın olumlu karşılandı. İki arkadaşım da çok başarılı. Bundan sonra da bu tarz atamalara devam edeceğiz.
Nasıl karar verdiniz? Yani Tamer Karadağlı ve Tan Sağtürk ismini?
İkisi de zaten tam bizde görevliydi. İstanbul'da görevliydi. Onu yakından tanıyorduk. Tamer Karadağlı da benim izlediğim... Şimdi Tamer Karadağ'ın geçmişine baktığınız zaman bakın Bilkent Tiyatro bölümünden mezun. Bugün Shakespeare İngilizce oynamayı başarabilen çok dolu bir insan. Biz de hiç de beklentilerimizi fazlasıyla karşıladı. Yani sadece kendisi değil, kendisiyle birlikte getirdiği, göreve getirdiği arkadaşlar da çok başarılı. Konusuna çok hakim insanlar. Çok geçmişte bu işe çok fazla kariyerini vermiş insanlar. Biz de bakanlık olarak sonuna kadar arkalarındayız. Her türlü desteği veriyoruz.
Bu peki onların yaptığı atamalarda mesela atadıkları insanların ideolojik şeyleri, durumları, siyasi düşünceleri, bunlar mesela bunları aşmada sorun yaşıyorlar mı? Böyle şeyler geliyor mu önünüze?
Valla herkes sanat adına bir şeyler yapmak için geldi. Harfiyen de sanat adına yapmak için çabalıyorlar. Aslında ortamın burada öyle olmadığını anlatmakla uğraşıyorlar diye düşünebilirim. İnşallah çok başarılı sonuçlar alacağız o arkadaşlarımızla ve onların beraberinde getirdiği arkadaşlarla beraber.
Kendi atamalarını da yapmaya başladılar aynı zamanda değil mi?
Başladılar, evet. Kendi atamalarını yapmaya başladılar.
İtiraz ettiğiniz atama var mı onların yaptığı?
Yok, hepsi çok düzgün insanlar getiriyorlar. Bizim de hep transfer etmeyi arzuladığımız arkadaşları getiriyorlar.
Öyle mi?
O açıdan bir sıkıntı görmüyoruz.
Siz ilerleyen dönemlerde de böyle görevlendirmeler yapacağım dediniz.
Yapacağız inşallah.
Var mı şu anda aklınızda?
Takip ederiz. Yakın bir tarihte yaparız inşallah.
Nereye? Onu söyler misiniz mesela hangi kurum?
Sanat dallarında yapacağız.
Sinemayla ilgili.
Olabilir. <laughs> Bu kadar artık sendikaslar.
Belki bir haber verirsiniz burada duyarız biz de diye zorluyorum ben de. Şimdi İstanbul'la ilgili size şeyi sormak istiyorum. Şimdi Ayasofya konuştuk ama İstanbul dünyanın göz bebeği bir şehir ve her tarafta tarih fışkırıyor. Ve bütün dünyanın gözü burada. Ama gelin görün ki İstanbul'un başında çok büyük bir dert var. O da büyük bir deprem riski. Şimdi siz ülkenin Kültür ve Turizm Bakanı olarak bilim insanları da sürekli söylüyorlar ki tarihi yarımada bu anlamda ciddi bir tehdit altında da, yani riskli bölgelerden bir tanesi. Nasıl bir hazırlık çalışması yürütüyorsunuz? Bakanlığın içerisinde bu ne derece gündemde? Biraz bunları bize anlatır mısınız?
Şimdi bakın iki Maalesef sadece İstanbul'un sorunu değil, birçok bölgenin sorunu.
Değil. Size Antakya'yı da soracağım. Sizin bölgeniz de orası.
<clears throat> Biz Elazığ depreminden sonra böyle bir çalışma yaptık aslında. İlk etapta ne yaptık? Acil müdahale ekiplerini oluşturduk. Yani her şehrin buddy şehirlerini oluşturduk. Tek noktada değil. İyi ki öyle yapmışız. Yani hem yakın noktada hem uzak noktada buddy şehirlerini oluşturduk. Acil müdahale ekipleri veren. Bizim bakanlığımızda hangi müze depremden zarar görürse hangi illerdeki hangi birimler müdahale edecek? Yani hangi müzelerden ekipler kaydırılacak, güvenlik görevlileri dahil olmak üzere hepsi belli. Bunlar hepsi Elazığ depreminden sonra yaptığımız bir çalışmaydı bu. 2020'deki Elazığ depreminden sonra. Sistemi de çok iyi test ettik. Bu 6 Şubat depreminde test ettik. Biz yani kamu dairelerinde kendi sorumluluk birimlerimize en hızlı intikal eden ekipler bizim ekiplerimiz oldu. Yani İzmir'den hangi birim Malatya'ya hareket edecek veya Hatay'daki müzeye hareket edecek biliyorduk biz. Ve sistem çok iyi çalıştı. Hiç bizden onay almadan kendi hazırlıklarını yaptılar. Hızlı bir şekilde intikallerini yaptılar. Çok kısa bir sürede biz kendi güvenlik görevlilerimizle ve müze uzmanlarımızla müzelerimizi devraldık. Tabii o bölgedeki kolluk kuvvetleri müdahale oluyor deprem olduktan sonra gün ağarması birlikte ama o arada biz hızlı bir şekilde onların çünkü çok yoğun işler olacak. Biz kendi ekiplerimize devraldık. Kendi sorumluluklarımızı kendimiz devraldık. Sistem birinci kısmı bu. İkinci kısmı tabii ki çok çok önemli. Mevcut müzeleri ve kültür varlıklarının yıkılmaması. Yıkılırsa diye ne yapıyoruz? Üç boyutlu haritalarını çıkarıyoruz. Başta öğren yerleri olmak üzere müze ve noktalarımızdaki yani bir dijital taramalarını tamamlayabildiğimiz kadar tamamlıyoruz. Elimizde onların bir dijital kopyaları olsun istiyoruz. Yıkılan yeri tekrar ihya edebilmek için. Bu sadece kültür varlıklarımızla ilgili değil, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait kültür varlıkları için de bu çalışma yapılıyor. Üçüncüsü, periyodik kontrollere başladık. Belli periyotlarla aynı Ayasofya'da olduğu gibi güçlendirme çalışması yapıyoruz. Yani onların bilim kurulları oluşturuluyor. Onların öngörüleri doğrultusunda restorasyon ve onarım çalışmaları yapılıyor ve deprem güçlendirmesi yapılıyor. Bununla ilgili yönetmelikler düzenlemelere gidiliyor. Hepsi bir önceliklendirme dahilinde sırayla yapılıyor.
Şunu biliyor muyuz mesela Topkapı Sarayı İstanbul'daki beklenen deprem senaryosunda nasıl bir risk altında, bunun önlenebilen kısmı, yani sonuçta tarihi eser, bu yıkıp tekrar yapabilecek haliniz yok.
Ya Topkapı Sarayı için 4 sene önce bizden çıktı biliyorsunuz. Milli Saraylara devroldu.
Evet.
Milli Saraylar, tabii Topkapı Sarayı olduğu için Milli Saray çok geniş bir bütçeyle zaten müdahil oluyor.
Örnek aklıma geldi diye söylüyorum.
Orada şimdi deprem beklemenize gerek yok. Kayma da var. Biliyorsunuz deniz tarafındaki hatta bir kayma var.
Tabii.
Orada çok büyük bir çalışma yapılıyor. Güçlendirme yapılıyor. Kaymalar falan da zamanda niye olmuş? İşte zamanda mesela doğru kabul edilen yanlış bir restorasyon materyali, beton. Biz şu anda restorasyonlarda en çok karşımıza çıkan 60'lı yıllarda beton çok gözdeymiş. Bütün restorasyon çalışmaları betonla yapılmış. Ama beton dediğiniz normal horasan harcına göre daha ağır bir malzeme ve yükünü arttırmışsınız. Yüzlerce yıl önce o yapıyı restore eden mimarlar, onların statik uzmanları o ağırlığa göre yapmamış ki siz onun orijinalinden daha ağır bir yük bindirdiğiniz zaman zaman içinde orijinal taş yapılarda çatlamalar ve çatlaklar arasında kış ve yaz geçişlerinde buzlanmayla ilgili Yarıklar oluşmaya başlıyor. Bu da yapının çökmesine ve o ağırlık kaymasına sebebiyet oluyor. Topkapı Sarayı'nda da birçok noktada çatılar sökülüp betonlanmış, yükler betona çevrilmiş. O da işte öyle bir ağırlık bindirmiş ki yapıda genel anlamda bir kayma yaratmış. Şimdi onlar onarılıyor. Yani mesela Topkapı Sarayı dediğiniz için söylüyorum. Sadece o değil, biz yangın müdahale planlarına kadar yaptık.
Şu an
Sultanahmet Meydanı'ndaki birçok yapının yangın müdahale senaryolarını bile Büyükşehir Belediyesi ile de çalışarak hani itfaiye araçları nereden girecek, itfaiye araçlarının girdiği noktalarda engel var mı, kapıları nasıl açacaklar, nasıl geçecek, orası özel güvenlikli bölgeler, onların simülasyonlarına kadar bizde yapılmış durumda.
bakanlığa bağlı bulunan bildiğimiz yani tarihi yerlerde İstanbul'da en büyük risk nerede deprem açısından?
Ya şimdi bizim bakanlığa bağlı mesela müzelerde biz çok ciddi şekilde ciddi bütçeler ayırarak restorasyon ve güçlendirme yapıyoruz zaten. Zaten depremlerde de görüldü, bizim hemen hemen yok denecek kadar az kaybımız oldu. Hani bizim kendi. Yani müze zarar gördü ama yıkılmadı, çökmedi. Çünkü depreme dayanıklı yapılmış. Statikleriyle ilgili sorunlar varsa zeminle ilgili onlar şu anda analiz ediliyor. Onları da çözdükten sonra. Yani ben müzelerle ilgili çok çok büyük bir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Ama kültür varlığı dediğiniz zaman bakın müzelerle sınırlı değil.
Değil.
6 Şubat depremiyle ilgili size söyleyeyim. 6 Şubat depremi bölgesinde aslında 11 şehir deniyor ama 17 şehir sınırlarındaki yapılar etkilendi.
Tabii.
8.000 üzerinde kültür varlığı etkilendi. Bunların zaten bin kadarı zaten kamu kültür varlığı. Diğerleri özel şahıslara ait yapılar. Mesela onunla ilgili Hatay, Antakya dediğiniz için Antakya ile ilgili çok özel bir çalışma yapıyoruz biz.
Siz Antakya'dan da sorumlu bakansınız aynı zamanda.
Antakya'dan kültür varlıkları olan 307 hektardan sorumlu bakanım. Orada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın özel koruma bölgesi ilan etti ve yetkiyi biz protokolle bize devretti. Yani oranın plan çalışmalarını ve yeniden inşası ile ilgili ana sorumluluk bizim bakanlığımızda. Çünkü orada kamu ile ilgili bütün kültür varlıklarının yeniden ihya projeleri hazırlandı. Hem Vakıflar Genel Müdürlüğü hem kamu kurumlarına ait ve bununla ilgili çalışma başladı. Biz ihalelerini de yaptık, restorasyon, renovasyon çalışma var. Ama bizim yapacağımızdan çok daha fazla özel mülkiyette yapı var. Onlarla ilgili bir yasal düzenleme hazırladık biz. Ve özellikle proje destek ve yeniden ihya destek programlarını, hibe destek programlarını proje destekte 5 katına, yeniden ihyada 10 katına çıkarttık hibe destekleri. Ve bütün vatandaşlara dedik ki siz bize başvurun, 750 bin lira işte eviniz varsa ve 750 bin lira proje desteği veriyoruz. 750 bin liraya yaptıramıyorsanız veya kimseye güvenmiyorsanız bize gelin, 750 bin liranın yerine biz size projenizi de yapıp veririz. Yani 750 bin lira hibe almazsanız projeyi biz yaparız zaten. Sonra da bir an önce yeniden ihya sürecini başlatın, 5 milyon lira hibe vereceğiz. Bu gastronomi veya otel yatırımı ise 12,5 milyona çıkarttık. Cami, kilise gibi bir yatırımsa 30 milyona kadar çıkarttık. Hibe desteği bunlar. Bakın kredi falan değil. Böyle çok yüksek miktarda bir proje destek programını başlattık. Bayağı da bir başvuru var.
Başvuru süreleri kapandıkça yeniden açıyoruz. Vatandaşı bilgilendiriyoruz. Orada bir ikinci bir çalışma daha yaptık Antakya'da. O meclis meydan var ya, meclisin olduğu. Şu anda orada çalışma başladı. Oradan başlayıp Kurtuluş Caddesi var. 2,9 kilometrelik bir hat. Orayı komple biz üstlendik. Şu anda orayı yeniden ihya ediyoruz. Hedefimiz 2024 sonuna kadar oradaki çalışmaları bitirip arkeolojik kazı yapılması gereken yerleri kazacağız. Yeniden ihya edilmesi gereken binaların restorasyonunu yapacağız veya hibe desteği vermemiz gerekeni verip ayağa kaldıracağız. Orayı altyapısı ve üst yapısıyla örnek bir cadde haline getireceğiz. Sonra aşama aşama paralel caddelerinde devam edeceğiz. Ta ki 307 hektarın bu süreçte, 4 yıllık süreçte tamamını ayağa kaldırana kadar.